Sabrın sonu ne selamettir ne de kıyamet. Sona geldin. Gözünün içine baka baka söylenen yalanlardan. Yaşadığın ve hayatın kendisi sanıp sığındığın limanın nefes alır gibi umarsız riyakarlığından. Güneşsiz doğan sabahlarından. Loşu ayarsız boş akşamlarından. Günün sonunda ne oldu şimdi diye dizlerine düşmüş ellerine bakmaktan. Düşünülmeden yaşamaktan, arka planlara atılmaktan, öncelik sayılmamaktan, zihnindeki kurgu karmaşalarından, kasılıp ağrıyan omuzlarından, sekilirken sevildiğini sanmaktan, bir başına kendini sevmeye çalışmaktan, aynadaki sevimsizliğinden kaçmaktan, dokunduğunda hissedemediğin anlardan, konuşurken duyulmamaktan, açıklama yapmaktan, niyetini savunmaktan, mahkemesiz mahkeme soğukluğundan, suçlanmaktan, şefkat yalvarmaktan, hiçe sayılmaktan, ottan korkularından. Sen farkına varmaktan yoruldun. Zamanın ansızlığına tutunursan söner ışığın. Hem de fark etmediğin bir an. Çarçabuk kaybolur renkler. Zamanın içindeki an kadar küçülürsün. Sayılmadığın kadar yok sayılırsın bu hayatta. İnsanların kolunu paçasını çekiştire çekiştire ben varım ben buradayım desen. Kime ne? Ne çare affedersin de. Yok öyle. Öyle yok. Kan kırıkları içinde ileri geri sallana sallana delirmişçesine beklediğin ne? Koparma etlerini. Yolma tırnaklarını. Git kendin için yıka şu saçlarını. Sulan. Topraklan. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Sona geldin. Farkına var. Ya çırpınmaya devam eder, olduğun yerde unutulur kalırsın. Ya da kendine duyduğun saygıyı hatırlar, ayağa kalkarsın. Ayağa kalkarsın hem de kendini kandırmadan. Şunu da göreyim. Acaba şu gün ne yapacak? Bunu duysa ne düşünür? Beni karalar mı? Ya da yaralar mı? Pişman olur muyum? Gibi sorularla, bahanelerle, kasmadan, umursamadan, umutlanarak, neşeyle, sevginin öz halini hatırlayarak, heyecanla, keyifle yeni hayaller kurarak, susmadan, belki kusarak ama yine de aynaya göz kırparak, güçlenerek, palazlanarak, kök salarak, aşkla, aşka.